Şimdi konu astronomi ve uzay olunca herkes en büyüğü merak ediyor. İşte en büyük gezegen, en büyük yıldız, en büyük galaksi. Ama bence büyükler kadar küçükler de son derece ilginç. Mesela en küçük yıldız. Peki ya bugüne kadar keşfedilmiş en küçük galaksi? Şimdi galaksi deyince insanların aklına işte milyonlarca, milyarlarca yıldız barındıran o süper devasa yapılar geliyor. İşte Andromeda gibi, Samanyolu gibi. Fakat aynı zamanda evrenimizde bol miktarda kadim cüce galaksi de var. Ve bunlar sandığınızdan çok daha fazla ve çok çok daha yakın. Mesela düne kadar bildiğimiz en küçük galaksi, en küçük gökada segue 2 idi. Dünyadan 110 ışık yılı uzaklıkta Koç takım yıldızında yer alan segue 2 gerçekten de inanılmaz derecede küçük. Çapı tahminlere göre yaklaşık 222 ışık yılı kadar. Samanyolu galaksisinin çapının 105 bin ışık yılı olduğunu düşünecek olursak gerçekten de minik. Ve tahminlere göre bu minik galakside en fazla 1000 yıldız var. Kütlesi de Güneşimizin yaklaşık 20 bin katı kadar. Fakat geçtiğimiz yıl Amerika'da Michigan Üniversitesi Astronomi bölümündeki bir grup bilim insanı Hubble teleskobunu kullanarak Andromeda galaksisini taramaya başladı. Amaçları komşumuz Andromeda galaksisinin cüce uydularını keşfetmek. İşte bu araştırma sırasında karşılarına Andromeda 35 çıktı. Bu inanılmaz derecede küçük ve minik bir galaksi. Örneğin Samanyolu galaksisini insan bedeni olarak ele alırsanız Andromeda 35 sadece pirinç tanesi büyüklüğünde. Ve milyarlarca yıldır da Andromeda'nın çevresinde sessiz sakin bir şekilde dönüyor. Şimdi hazır konusu açılmışken büyük ihtimalle daha önce hiç duymadığınız bir bilgi vereceğim size. Evet, anladığınız gibi galaksilerin de kendi uyduları vardır. Nasıl dünyanın bir uydusu varsa, nasıl Jüpiter'in uyduları varsa ve nasıl Güneş'in etrafında yüzlerce gök cismi dolanıyorsa, galaksilerin çevresinde dolanan küçük bulutsular, gökadalar var. Mesela bahsettiğimiz Andromeda galaksisinin bugüne kadar yaklaşık 14 tane uydusunu bulduk. Bizim galaksimiz Samanyolu bu konuda çok daha zengin. Galaksimizin çevresinde milyarlarca yıldır sessiz sakin dönüyorlar. Hatta bunlardan bir tanesi olan Macellan bulutunu mutlaka duymuşsunuzdur. Yaklaşık 6 milyar yıldızdan oluşan Macellan bugüne kadar bulduğumuz en büyük cüce galaksilerden biri. Ha bu arada segue 2 de Samanyolu'nun bir uydusu. Bu tip uydular genelde cüce galaksilerden oluşur. Cüce galaksiler evrenin en kadim yapılarıdır. Astronomların tahminlerine göre cüce galaksiler evrenin ilk aşamalarında oluşmuş yapılardır. İlk yıldızların, ilk hidrojen bloklarının, ilk kara deliklerin oluşturduğu galaksiler. Zaten bu yüzden çoğu da ölüdür ya da enerjileri çok düşüktür. Çevrelerine çok fazla ışık yaymazlar, yayamazlar. Bu yüzden de tespit edilmeleri kolay değil. Zaten tahmin edebileceğiniz gibi bu yüzden sadece Samanyolu'nun ve Andromeda'nın cücelerini keşfedebiliyoruz. Yakınlardaki diğer galaksilerin uydularını keşfetmek çok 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 zor. Fakat bazıları olması gerekenden daha parlaklar, daha fazla enerji yayıyorlar. Çünkü bir iddiaya göre segue 2 gibi cüce galaksiler kadim olanlar değiller.
Bunlar daha büyük galaksilerden kopmuş parçalar. Tahminlere göre segue 2 daha büyük bir galaktik yapıdan kopmuş ve ilerleyen yıllarda Samanyolu'nun kütle çekimine yakalanmış. Bu cüce galaksilerin nüfusu birkaç bin yıldızla birkaç milyar yıldız arasında değişiyor. Yine bilindik örneklerden gidecek olursak segue 2'nin yaklaşık 1000 yıldızı varken Macellan'ın 6 milyar yıldızı var. Ama 200 milyardan fazla yıldızı olan Samanyolu'nun yanında küçücük kalıyor. Bu yüzden de büyük galaksilerin kütle çekimine yakalanıyorlar ve onların etraflarında uyduları gibi dolaşıyorlar. Ama neyse, biz ana konumuz olan Andromeda 35'e dönelim. Andromeda 35'in keşfi çok yeni, yani makalesi bile birkaç gün önce yayınlandı. Bu yüzden de hakkında çok fazla bilgi yok. Mesela şu anda çapı ne kadar bunu net olarak bilmiyoruz. Ama tahminlere göre 200 ışık yılından biraz daha küçük. Bu da aslında inanılmaz bir rakam, yani bir ucundan öbür ucuna ışık 200 yılda gidebiliyor. Fakat etrafında döndüğü Samanyolu galaksisinin çapı şu anda tahminlerimize göre 105 bin ışık yılı kadar. Yine net bir rakam verebilmek mümkün değil ama Andromeda 35'te tahminlere göre 1000'den daha az sayıda yıldız var. Ayrıca yapılan hesaplamalara göre bu mini minnacık galaksinin kütlesi bizim güneşimizin yaklaşık 20 bin katı kadar. Evet, bu rakamlar biz faniler için çok büyük olabilir ama kozmik ölçekte en fazla kum tanesi kadar eder. Dediğim gibi Andromeda 35 büyük oranda ölmüş bir mini galaksi. Tahminlere göre yaklaşık 10 milyar yıldır hiçbir yıldız oluşumu yaşanmamış burada. Kaç yaşında olduğu da net değil ama tahminlere göre 13 milyar yılı devirebilir. Yani büyük patlamadan sonraki ilk 1 milyar yıl içinde doğmuş bir süper yaşlı galaksi. Ama buraya nasıl geldi? Daha da önemlisi bu kadar yıl boyunca hala tek parça kalmayı nasıl başardı? İşte bilim dünyası bunu çok merak ediyor. Aslında bunu sadece Andromeda 35 özelinde değil, diğer cüce galaksiler için de merak ediyorlar. Tamam, diğer galaksilerin oluşumu sırasında kopan parçaları bir kenara ayıralım da bu kadim galaksilerin çoğu neden hala var? Normalde bu kadar zaman içerisinde bu galaksilerin yok olması gerekiyordu. Diğer galaksiler tarafından yutulmaları gerekiyordu. Ama bilmediğimiz sebeplerden ötürü bu kadim cüce galaksiler hala bir şekilde devlerin etrafında varlığını sürdürmeye devam ediyor. Peki bu cüce galaksilerden, gök adalardan evrende tahminen ne kadar var? Bilim insanlarının tahminlerine göre evrendeki cüce galaksi sayısı yaklaşık 8 trilyon. Fakat bu noktada bazılarınız itiraz edecektir eminim. Çünkü aynı iddialara göre evrende, en azından gözlemlenebilir evrende 400 milyardan fazla galaksi var deniyor. Bu 8 trilyon nereden geliyor? Çünkü bilim insanlarının bahsettiği 400 milyar galaksi Samanyolu gibi, Andromeda gibi devasa olanlar. Çevrelerindeki uyduları da hesaba kattığınız zaman bu rakam 8 trilyona kadar çıkabiliyor. Yani evet, evren yine tahmin ettiğimizden daha büyük çıktı. Tahmin ettiğimizden daha fazla sayıda galaksi var. Tahmin edebileceğimizden daha fazla sayıda yıldız var. Daha fazla kara delik var. Daha fazla gezegen var. Ve kim bilir o gezegenlerde ne var?
Ve şu andaki teknolojik imkanlarımıza göre keşfedilmiş en küçük galaksi Andromeda 35. Ama bu konuyla alakalı çalışmalar devam ediyor. Samanyolu'nu ve Andromeda'yı gözlemeye devam ediyoruz. Bu devlerin çevresinde gizlenen başka uydular var mı? Bunları da yakın zamanda öğreneceğiz. Kim bilir, belki de yakın zamanda daha küçüğünü buluruz. Ve o gün geldiğinde bunun da mutlaka bir videosu olacak. O yüzden beklemede kalın, takipte kalın. Ha bu arada Andromeda 35 ile alakalı başka bir gelişme olursa, mesela kaç tane yıldız olduğu keşfedilirse ya da net boyutu hesaplanırsa bu bilgiyi de mutlaka X ya da Instagram hesabından paylaşacağım. Oralardan da beni takip etmeyi unutmayın. Neyse, bugünlük benden bu kadar. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğenirseniz bu ve benzeri birçok videoyu kanalımda bulabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hepinize mavi ekransız günler dilerim. Hoşça kalın.